Merhaba canlar, merhaba dostlar, kanalıma herkes hoş geldi. Bugün sizlerle beraber Military Base'e atladık. Tüm Arapları buraya çağırdım bu arada. Tüm Arapları dedim, sizin bak ananızı gelmişinizi geçmişinizi var ya. Dedim ki anladınız işte oğlum, daha ne dedim ki medim ki ya. Hop kardeş. Aynen mermim yoktu ama şimdi dolu, gel. Gel. Gel Arap.
Bağırma lan milletin içinde!
Aa sen nereye koşuyorsun? Çok güzel koşuyorsun yemin ederim, bak aşık oldum ya. Sen ne yapıyorsun orada? Sen de çok güzel duruyorsun. Thank you very much. Selamın hello. Oğlum tüm Arapları buraya çağırmasa mıydık? Bir dakika dur, kafam karıştı. İki tanesi birden. Bak haksızlık yapıyorsunuz ha. Hak. Aha alttan geliyor. Aa dışarıdan geliyor bak. 5 mermi var. Aa arbalet bulmuş lan. Ananı avradını, mermim yok. Oradan araba geldi. Lan bir durun lan. Bir dur, sakin, relax. No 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 no. No şimdi bir dakika dur. Sizin dördü. Bir dakika dışarıda. Sen nereye geliyorsun lan? Tamam mermi bulduğuma göre. Aha bomba. Bomba bomba at. Hayırdır lan siz? Ben sizi bir alayım, noklayayım hemen. Çatıya çıkacağım bir saniye. Çatıya çıkacağım. Bu evi var ya lootlamadım ya. Hiç lootlamadan gelir mi abi buraya? Oğlum. La bir dur la bir. Ne sıkın oğlum. Oha ananın nikahı lan, iki headshot yedin lan, düş artık be. Hop fake atıyorum. Bir dakika olmadı, bir dakika. Tam istedim ama orada pustunuz, tamam mı? Ben sanıyorsunuz ben sizi yakamayacağım. Yanım bakayım. Çok güzel, mükemmel bir yakış pozisyonuydu bu. Biraz korkmuşum sanki. Güzel, arkana bak. Sizde ne var? VSS falan var.
Bir dakika, çok hızlı başladık. Lan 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 lan, ananın nikahı lan. Al artık. Şurada yatarsak güzel ama şu camdan vurabilir ancak. Mükemmeliyiz. 7. Kilimiz de geldi. Şimdi işaret fişeği de var bu dayılarda. Abim 3 seviye setimi çekersem sanırsam işi hallederim gibime geliyor. Şuradalar. Abi bunlar 2 kişiydi. Bunlar ne ara çoğaldılar? Abi adamlar olduğum yere bomba atıyor. Bak bak hala oradayım sanıyorlar. Gerizekalılara bak. Bak bak nasıl kekledim bak. Oğlum bu adamlarda bir şey var ha. Bak bak. Abi biri atıyor bana. Oğlum çok karışık, öleceğim ha.
How are you, my friend? My friend.
Bak. Bak bak konuşuyor, bak konuşuyor bak. Bak VS atıyor uzaktan ya. Bu tek miydi? O eve bot girdi bu arada.
Allah. Baba da.
Oğlum lootlamıyorlar.
Atma loot'u.
Sessiz ol.
Oğlum iki takım basıyor ya. Bir durun be.
Ben
Burada da adam var. Lan! Ananı avradını! Lan bir durun lan! Ananı avradını be! Bir dur! Ananı avradını sikeyim dur! Dur lan dur lan dur!
Botu gördün mü ne yaptı? O bot abi.
Ananı avradını sikeyim durun be! Lan dur dur! Yapma dur! Dur! Ananı avradını! <laughs> Dur geliyor.
Mermin yok.
Biliyorum.
Bot geldi dedi ne yapıyor lan bu? Bot o bot.
Bak var ya yeter ama ha, kalbim iniyor. Bizde kalp var be kardeşim.
Şu lootlara bak.
Bu video var ya 100 like gelmesi lazım yoksa ben bir daha <laughs> video atmıyorum. Kalp var lan. Ha geliyorlar. Sıçtık Cafer beyaz getir. Dur çatıdan alırım bunları. Karşı eve geçti hepsi çünkü.
Kilim çaldı.
Selamın hello. Hadi eyvallah lobiye. Arabikler sizi. Evet arkadaşlar şöyle Rozok'a doğru geldik. Rozok'ta bakalım neler olacak. Selamın hello gençler. İki fişek attım ya. Gelirsiniz artık. Ben ömür boyu unutmam herhalde ya orada yaşadıklarımı. Adam mı o? Ha takım gelmiş. Şu fişekten bir AVM alayım da. Agam çok pis kastı.
Fişeğimizi bastılar gençler. Bizim de istediğimiz buydu. Diğer fişek nerede? O da aşağıda. Adamlar da orada. Bekle bekle. Oğlum ben buraya bir geçeyim var ya size ne yapacağım? Tamam. Geçtik. Sakiniz. Sen bir. Sen iki. Sen üç.
Hadi lobiye. Arabikler sizi. Aa, Bagili. Şuradan ateş sesi geldi. Bagili nereye gidiyorsun Bagili? Bagili Bagili Bagili. Grozamın susturucusu yok, ben konuşmayı unuttum ya. Oğlum çok heyecanlıyım. Aa, burada iki tane eleman. Ne yapıyorsunuz lan siz? Kedi mi kesiyorsunuz lan? Ha, airdrop'a gittiniz. Kanka bak, airdrop'u şöyle lootlayacaksın. Ya çek AVM'yi. Al kafasını ya. Daha ne uğraşıyorsan. Lan! Leyla, Leyla bitirdin bizi Leyla. Ulan Leyla abim yatılır mı buraya be Leyla? Neyse canlar, like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Böyle aksiyonlu, art aksiyonlu maçlar istiyorsanız kesinlikle like tuşunu parçalamayı unutmayın. Like atıp abone olmayı ve kanalıma destek olmak için bana yorum atmayı kesinlikle bırakmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.